Arkadaşlar iyi akşamlar. GulfstreamPark ikinci altılı çalışmam bitmiştir. Sadece oynadığım şablonu size vermek istiyorum. Onun yanı sıra düşündüğünüz isimler varsa tabii ki şablona ekleyebilirsiniz. 12 lira 96 kuruşluk ufak bir şablon vereceğim. Dediğim gibi altılının ilk ayağına baktığımız zaman bir maiden koşu söz konusu. Yani şöyle bir bakıldığında atların birbirine denk olduğu görünüyor. Tabii son dakikada herhangi bir isim ön plana çıkabilir yurt dışında ama biz tabii burada atları çok iyi tanımadığımız için sadece istatistikler, verilere göre hareket edebiliyoruz. Bu yüzden ben ilk ayağı kapattım. Altının ikinci ayağına baktığınız zaman tabii yani şimdi şöyle bir bakıldığında Churchill Downs gibi yerde yani 1 milyon dolarlık koşu kazanan 7 numaralı G Joker, yani şu gruba bakıldığı zaman bayağı bir üstün olduğu görülüyor. Dediğim gibi o son koşusundaki altıncılığa inanmamak gerek. Çünkü Grup 1 Breeders' Cup koşu koştu Del Mar'da. Şimdi buraya geldi ve seviyesindeki isimlerden bir tık üstte olduğu bir gerçek. 100 bin dolarlık yarışta koşuyor. Komedi bir rakamda koşuyor. Bu koşuyu kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. <clears throat> Altının 3. ayağına baktığımız zaman klasik yine bir maiden koşu. Yani bu iki maiden patlarsa bugün 1 ve 2. altılı para verir görüşündeyim. Bu ayak da komple bende kapalı. Altının 3. ayağına baktığımız zaman 1 ve 3 numaralı isimler yeterli gibi. Altının 4. ayağına baktığımız zaman 6 numara benim güvendiğim bir isim. Tabii ki söz konusu rakibi var ama ben yalnız bıraktım kuponumda. Rakip olarak da tabii ki 2 numaralı Miss Maka'yı görebiliriz. Altının son ayağında da ilerisi için umut vaat eden bir tay olan ve koşmuş olduğu son koşusundaki yanılmıyorsam 94-90 bin dolarlık bir koşuydu. Koşu ikincilikle tamamlayan 10 numaralı Şargı bu akşam şöyle bir rakiplerine baktığımızda yani Maiden Special White olarak 60 bin dolar seviyesine düşünmüş olan bu koşuda bu koşuyu kazanması bana göre normal sonuç gibi görünüyor. Hayatın ilk koşusuydu ve Gulfstream Park'taki koşuydu. 60 bin dolarlık yarışmıştı. Yani büyük bir ihtimal ön tarafa hücum eder. Koşunun liderliğini alıp beyaz bayrak ayna yapmak isteyecektir bu isim. Benim şablonum bu şekilde. İlk ayak kapalı, ikinci ayak 7 tek, üçüncü ayak kapalı, dördüncü ayak 1-3, beşinci ayak 6 tek, rakip 2, son ayak 10. Şansınız bol, bahtınız açık olsun. Bol şanslar arkadaşlar.